Lavanta Kapadokya. Lavanta Kapadokya, Göreme ile Avanos yolunun arasında tam Paşa Bağları'na dönen yol kavşağında bulunuyor. Lavanta Kapadokya projesi iki bin yirmi iki Ağustos ayında Türk Hava Yolları'nın ana sponsorluğunda oluşturulan bir proje. Yaklaşık elli bin dönümlük araziye yaklaşık elli bin tane lavanta fidesinin dikilmesiyle oluşturuldu. Bu projenin en önemli özelliği dünyada tek eco advertising, yani ekolojik reklam alanı olması. Bunun haricinde başka ilkleri de barındırıyor bünyesinde. Toplamda proje bir milyon üç yüz elli bin metrekare alandan oluşuyor ve logo alanı, bu Türkiye logosunun alanı elli bin metrekarelik alanda oluşuyor. Dünyanın en büyük eco advertising projesi olmasının yanında dünyanın en büyük tema parkı, dünyanın en büyük ülke logosu, dünyanın havadan gezilebilen ilk ve tek jeoloji temalı enformasyon parkı ve toprak müzesi olması gibi özellikleri var. iki bin yirmi iki Ağustos'unda fideleri dikilen Lavanta Kapadokya iki yıl sonrasında bu şekilde büyüdü. İlk senesinde logonun ayrıntıları, buradaki halı kilim motifleri gibi yöresel, yerel, Türkiye'ye özgü motiflerin işlendiği logonun ayrıntıları daha çok belliyken ilerleyen yıllarda iki yıl içerisinde lavantaların büyümesiyle logonun ayrıntıları çok fazla belli olmamaya başladı. Biz de drone görüntümüzde bu ayrıntıları işlemeye çalıştık. E, fakat e, dediğim gibi lavantalar büyüdüğü için artık eskisi gibi ilk sene dikildiği zamanki gibi motiflerin ayrıntıları, o halı, kilim motiflerinin, Türkiye'nin kültürel, yerel motiflerinin olduğu, işlendiği Türkiye logosundaki ayrıntılar çok fazla belli olmamakta.